Merhaba sevgili dostlar. Aracımız Ford Transit. Aracımız genel durumu taş izi ve çiziklerden oluşmuş. Sağında solunda bazı yerlerinde göçükler var. Aracın şurasında böyle bir derin bir göçük var. Şöyle gösteriyorum. Bu şekilde. Aracımıza pasta, cila, boya koruma uygulaması yapılacak. Göçükleri düzeltilecek. Taş izleri ve çizikleri düzeltilecek. Aracın şurasında böyle bir göçük oluşmuş. Şöyle kapısında çizik var. Şurasında bir göçük var. Aracımızın farları kirli. Şöyle cam üstünde, cam daha önce söküldüğü için boyayı da kaldırmışlar. Bu şekilde temizleyeceğiz Allah'ın izniyle. Abzer kardeşimize teslim edeceğiz. Videonun devamı gelecektir.